Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. BlueStacks serüveninde bugün yine yeni güzel bir tane oyun var ama tabii ki de ona girmeden önce size bir şeylerden daha bahsetmek istiyorum. Bundan önceki BlueStacks'lerde yine bahsetmiştim ama buradan tekrar söylemekte fayda var. BlueStacks'te oyun oynadıkça, BlueStacks'te oyun indirdikçe, BlueStacks'te sadece takıldıkça bile puan kazandığınızın farkındasınız umarım. Çünkü bu puanlar her 10 dakikada bir geliyor. Bazen oyun yüklediğiniz için, bazen oyunu tazelediğiniz ya da oyunda belli başarılar kazandığınızda da Bluestacks puanı kazanıyorsunuz. Bende de gördüğünüz gibi var. Çok fazla olmasa da var. Ve bu puanlarla çekilişlere katılabiliyorsunuz. Ben misal oyuncu mouse çekilişine katıldım bundan önce iki kere. Tabii çıkmadı ama bugün yine bir katılmak istiyorum. 100 puanla tabii ki de dileyene daha fazla biriktirip isterseniz direkt mouse'un kendisini, işte mousepad'ini ya da Bluestacks için farklı farklı tasarımlar, işte oyuncu kulaklığı, oyuncu klavyesi gibi gibi şeyleri de yapabilirsiniz. Seviye taşı varmış. Bu ne işe yarıyor bu arada? Dur okuyayım hatta. Seviye taşına sahip olduktan sonra Bluestacks puan kazanmaya başlayabilirsiniz. BlueStacks'te oynadığınız her 10 dakikada bir mevcut seviyeniz 10 Bluestacks puanı kazanacaksınız diyor. Bak buymuş olay. Bir tane aldım. Bunun geçerlilik süresi ne acaba ama? Bir tane daha alayım. <laughs> Bir de seviye kartı 5000'miş. Bir sonraki seviyeye ulaşmaya çalışıyorsanız bu kart paketi koleksiyonunuza anında 5 kart ekleyin. Tüm kartlar favori oyunlarınızı temel alır ve yeni kartlar haftalık olarak eklenir. Tamam, ben şu mouse çekilişine katılayım. Güzelce bir mouse'muş. Tabii ki de daha fazla puan harcadıkça burada daha fazla katılım ve kazanma hakkınız oluyor. Böyle de bilgilendirme olsun, haberiniz olsun. Şimdi oyunumuza geçelim. War Robots bugünkü oyunumuz. Savaş robotları olacak oyun. Böyle değişik, böyle birazcık daha Transformers kafasında şehire gidip A noktasında bir düşmanın, B noktasında da sizin olduğunuz, birbirinize ortada daldığınız, robotlarınızı modifiye edebildiğiniz, robotlarınızı geliştirebildiğiniz, yeni robotlar alıp garajlarınızda yeni robotlarla farklı farklı tasarımlarla onlarla oynayabildiğiniz bir oyun. Hemencik kısaca göstermek gerekirse tabii ki de gördüğünüz gibi hemen arayüzü kafanızı karıştırmasın. Arayüzü çok karışık değil. Buradan direkt savaşa gidiyorsunuz. Burada her 20 saatte bir kutu veriyor ve bu kutudan bedava size ya para çıkıyor ya altın çıkıyor. Bu arada iki türlü para değeri var. Biri normal paranız oyun içi, biri de oyun içi altınınız. Oyun içi altını da ve parasını da aynı şekilde hiçbir şey yapmadan sadece oyun oynayarak kazanabiliyorsunuz. Bunu da size zaten gösteriyor olacağım bugün. 282 ve şu rakama bakın. Oyuna girmeden önce kazandığımızı görüyor olacaksınız. Bir görev var. Şurada görevler çıkıyor. O görevler yaptıkça yeni görevler veriyor ve görev yaptıkça daha çok para veriyor. 100.000 para geldi misal şu anda. Bir de günlük görevler var. Yapmamız gereken tek bir savaşta bir fener ele geçir. Fenerler belli alanlar, orayı ele geçirdiğinizde almış oluyorsunuz. Bir savaş kazan, iki robot yok et, 50.000 hasar ver ve 9 robot yok et gibi bir görev varmış. Tabi ilerlemeyi ekle deyip bu ne yapıyor? Videoyu izlersen direkt ilerlemeyi de geçiyor olabilir. Şunları bir toplayayım ben. 9 tane robot aslında bugün ben Şey yaptım. Bitirdim, öldürdüm ama bilmiyorum niye vermedi. Farklı mı acaba kafası? Şunu Cossacks 3'ü yükselteyim. Cossacks benim yeni robotum. Şimdi robotlara gelince. Şu an buradayım. Dur şuna geçebilir miyim? Gerçi şu an ondayım ama buna geçince şöyle geçiş yapıyoruz ama onun üzerine geçme nasıl oldu bilmiyorum. Şu Cossacks'ımı yükselteyim. Bu tamamen robotun canı. Yani 42.000 artı 3000 daha ekliyor olacak. 46 kilometre saatte koşabiliyor. Bu da artı 2 daha ekleyecek. 20k parayla ekliyorsunuz. Tabii ki de hızlandırayım derseniz altın kullanıyorsunuz. Altınlar sadece bunun için değil. Bazen de altınlar daha fazla işe de yarayabiliyor. Şimdi onları da göstereceğim. Robotu değiştirebiliyorsunuz. Robotu donatabiliyorsunuz. Punisher seviye 4 yok. Punisher dur. Şuradan donat dediğiniz zaman şuna geç. Şimdi benim Punisher dediği şu silahın malzemeleri. Yani iki tane roket atar demeyeyim de nasıl deniyor? Bunun Türkçesini tam olarak bilmiyorum. Bunu yükselt diyor. Şu anda gördüğünüz gibi 200 hasar veriyor. Geniş çapı sanırsam bu 10 saniyelik reload süresi var. Çıkarıp yerine farklı bir şeyler takabiliyorsunuz. Bunlar bende gördüğünüz gibi şu anda var olan malzemeler. Molotum var seviye 3. Spiralim var seviye 4 spiral roket atıyor. Punisher şu an en çok sevdiğim bu. O yüzden ben bunun üzerine gidiyorum. 200'e artı 20 daha hasar puanı kazandırıyor. Ben şöyle bir yükselteyim. Hatta bir tık daha yükselteceğim. Hadi biraz fazla harcama yapmış olacağım. Aradaki altın farkını anlayın diye. Mağazaya gidip yeni malzemeler de alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni yeni satın alabileceğiniz malzemeler var. Bunları da deneyebiliriz aslında da. Nasıl olur acaba? Bir eline versem bir tane. Neyse dur şununla bir deneyeyim. Geri gideyim. Magnum'un birini upgrade ettim. İki tane var. Punisher pardon. Buradan onları da yükselteceğim. Altınım iyice azaldı. Farkı göreceksiniz şimdi. 3-5 el oyun oynayacağım. Ondan sonra altın gelip gelmediğini göreceksiniz. Çünkü birçok oyunda oyun parası veriliyor eyvallah ama altın parası genelde verilmiyor. Şuradan tasarımı da değiştirebiliyorsunuz. Zaten şuna da bayağı bir para verdim. Altın parasıyla aldım bunu da. Şöyle robotumu görebilirsiniz. Çok tatlı bir robot. Arkadan da bir robot daha geçti. Şimdi her birinin farklı özellikler var. Robotu da yükseltebiliyorsunuz genel olarak. İşte 1 kilometre, şu an 47 kilometre ile koşuyormuş saatte. 53 binde canı varmış. Şunu da şöyle yapayım. Maalesef yok. 20 dakika azaltıyormuş bir video izlemek. Güzel. Şimdi savaşa gidelim. Asıl merak ettiğiniz kısım odur. Şuradan 100 puan yapıp ben yeni slot açmak istiyorum. Yeni slot açtığınız zaman yeni robot açılıyor ama onun için şu anda yeteri kadar altınım yok. Savaş başladığında direkt robot seçme imkanı veriyor size. Ben Destroyer mı seçeyim? Destroyer mı artık? F1'e basıyorsunuz. F1 ile mouse'u kilitliyor. F1 ile tekrar mouse'u açıyorsunuz. Bu kadar basit olayı. Başka da bir ayar yok.
Gule gule. Oy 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 oy. Hayır hayır hayır, vurma vurma bana, vurma. No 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 no. Çok bir hasar veremiyorum. Mesafe de uzak ve bana fena bir geçiriyor. Hiç öyle kolay falan değil ya. Vuramazsın ki, vuramazsın ki. Tamam, birini patlattım. Şu bölgeleri alabiliyorsunuz. Burası o bölge. Işık bölgesi dediği yer az önceki. Bunları aldıkça görev sonrasında belirli puanlar kazanıyorsunuz. O puanlarla da belirli sandıklara çıkabiliyorsunuz. Sen öleceksin. Sen öleceksin. Oh be, sonunda. Robot, yeni robot doğdu. Hayırdır birader ya. Doğmayın yeni yeni. Al işte, patlattılar beni. İkinci robotumu seçiyorum. İkinci robotun özelliği şu. Bu robot zıplayabiliyor. Gördüğünüz gibi. Bu da bunun avantajı. Son bir robot kaldı galiba. Ona da hep beraber dalıyorlar zaten şu an. Çünkü büyükçene bir robot. Ben arkasından geçmeye çalışacağım. Oo. Bana bakma, bana bakma. Oy. Evet, alan alınca zaferde kazanmış olduk. Sadece robotları öldürmek değil. Önemli olan alanı da alabilmen yetiyor. En son ne kadar, 58 mi kalmıştı benim altınım? Bakalım bunda altın geldi mi? Şimdi bu kısım çok önemli. Burada gördüğünüz gibi yaptığınız şeylere karşılık belirli başarım puanı mı desem böyle ödül olarak ekstra puan daha veriyor. O puanlarla şurada birikiyor. Bu biriktikçe de işte yeni kasalara, o kasayı açtıktan sonra daha yeni, daha güzel kasalara ilerliyorsunuz. Aynı anda da seviyeniz yükseliyor. İşte R kasası misal 80'de veriliyormuş. Ben 56 tane toplayabilmişim. Bir sonraki işte Bronze Lig içinde 170 tane puana ihtiyacınız var. Her maçta ortalama 5, 6, bazen 3 puan alıyorsunuz. Öyle de hesaplayabilirsiniz. Bakayım altın gelmiş mi? Gördüğünüz gibi altınım da artmış durumda. Şu anda seviye 8 oldum. Onun da katkısıyla 50 tane de altın geldi. Artık yeni robot mu açıldı? Aynen, 73K canı olan ama 39 kilometre hızıyla koşan bir robot açılmış. Bayağı bir robot açılmış. Tamam, 100'ün üstüne geçtiğimize göre yeni bölmeyi açabiliriz.
Ve robot satın alalım. Robot piyasasına bakalım. Robotları göstereyim size hızlıca. Şimdi bu benim robotum zaten. Bu da var bende. Bu robot 48K canı olup 58 kilometre ile gidiyor ama gördüğünüz gibi bazı robotlar altınla satın alınıyor. Altında biriktirip alıyorsunuz yine dilerseniz. Genelde altınla satılan robotların canı ve koşabildiği maksimum hızı eşit değerlere yakın oluyor. Öyle bir farklı oluyor. Bunda misal 4 tane silah var. Avantajı bu. 4 farklı silah. Benim şu an 2 robotta da maksimum 2 silah ekleyebiliyorum. Bunlara 4 tane ekleniyor. Bu güzel bir şey. Neymiş? 70K. Güzel. Koşamıyor belki ama canı falan gayet yerinde. Bu birazcık daha hızlı robotmuş. Manevra robot ama 2 tane silah var. Ben artık ikili silahlı istemiyorum. Ben artık uf 4'lü 900K diyor. 49 ama canı da çok az. Quick draw yapabiliyor. Hızlı bir şekilde şey yapıyor, değiştirebiliyor. Reload yapabiliyor. Bu üçlüymüş. Bunun özel gücü de dash'miş. 1500. Tabi belirli malzemeler için açabilmek için, alabilmek için belirli seviyelere de ulaşmanız gerekiyor. Öyle de bir olay var. Mesela şunu almak istiyorum diyelim. 1.7 milyon. Şu an param yok ama alabiliyormuşum lan. Bunları da hala alabiliyorum. Birazcık daha iyi robota ihtiyacım var aslında. Bak dörtlü 73K canı var. Robot 3. seviye mi? Ama param yetersiz be. Tüh. Of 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 şuna bak. 3500 diyor. O altın çok fazla. Bak bu misal 9. seviye ve sonrası için alabiliyorsun bunu. Benim 500 bin altınım var ya. Keşke altınlarımı harcamasaydım upgrade'e. Bak bunu alabilirdim 1.7 için. Natasha diyor. Ben para biriktirip alsam mı şu Natasha'yı? Hadi öyle yapayım. Allah. Şimdi onlar düşünsün. Burada çok fazla ayar var bu arada şu anda. Bu 1000 puanım ne acaba benim? Oy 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 oy. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Gitti hepsi. Güm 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 güm. Çok iyi değil mi ya? Ben de şimdi kocaman robot oldum. İşte şu an işlerin rengi değişir. Of, o küçüğe verdiği hasarı gördünüz mü? Oy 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 oy. Ağzı burnu yamuldu. Ben zıplayamıyorum. Öbür robotta vardı o özellik.
<laughs> Abi yağmur yağmur yağmuru tuttuk ya. Çok iyiydi. Ben bu Natasha'yı çok sevdim. Buradaki aşağı mı kaçtı? Neyse ben şu kalabalığa doğru gideyim. Hadi bir gözükün ya. Bir çıkın önüme. Bu kadar. Yeni robot <laughs> harbiden bir soluk getirdi yani. Yoksa sürekli kaybediyordum. Bir yerden sonra kaçıyordum, robotlarım ölüyordu. Hadi 85, 80, 85 ne? 70. Yes! Yes! 80! Yes! Neredeyse hepsini yapmışım ya. Gördüğünüz gibi 140 bin para çıktı bu kasadan da. Ek ödül verdi bir de. Vay be. Bir mangada savaş. Yani takım olarak savaş diyor sanırsam. Klan da olabilir. Bilmiyorum o mevzuyu. Ratingim artı 15 arttı. Deneyimim 281 arttı. Onur puanım da 6 arttı. Fena değil. Fena değil. Gayet güzel. Gayet keyifli. Oyunu açıkçası tavsiye ederim. Deneyin, test edin. Tanklarınızı geliştirin. Robotlarınızı yenileyin. Bayağı keyifliymiş. Ben özellikle Natasha'nın bu üstündeki silahlarını değiştirip birazcık geliştirmeye bakacağım. Böyle bir oyun size bir göstermek istedim. BlueStacks'te her zaman dilediğiniz oyunu kolayca indirip kolayca adaptif bir şekilde oynayabilirsiniz. Linkleri hep aşağıda mevcuttur. Ekstra sorularınız varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa her zaman söylediğim gibi BlueStacks'in de resmi Discord server var. Onlara da girip danışabilirsiniz. Bu oyunu oynayan diğer arkadaşlarla veya insanlarla beraber de kaynaşıp onlarla beraber klan kurup da oyunu oynayabilirsiniz. Bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.